Dostlar merhaba. Bugün B Y D Atto üç aracımızın kullanımını yapıyoruz. Araç dokuz Temmuz'dan beri bende yaklaşık on üç bin kilometreye geldik. on üç bin kilometreye kadar olan kısımdaki bazı kullanıcı yorumlarımdan sizlere bahsedeceğim. Ben bu araca Fiat Egea'dan bir üç Multijet'ten geçtim. Özellikle aradığım kriterler aracımın az yakması ve güzel bir konfora sahip olması. Lakin bu Egea'da pek mümkün değildi. bir üç Multijet motorlar yine de çok az yaksa da e, içerisindeki konfor biraz daha tabii ki düşüktü. Ondan dolayı B Y D Atto üçü biraz da hacimden dolayı tercih ettik. Araç çok büyük gibi gözükse de aslında araç çok büyük değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani şehir içinde biz çok rahat kullanıyoruz. Park etmede zaten kolay park asistanı vesaire olduğu için zorlanmadan park ediyorsunuz. Zaten şöyle göstermem gerekirse tam altı farklı noktadan kamera açısı üç yüz altmış derece kameralar var. Bunlarla beraber kullanımını yaptığınız zaman gerçekten araba rahat, keyifli bir şekilde, e, park sorunu yaşamıyorsunuz eğer doğru park yerini bulursanız. Biraz B Y D'den bahsedelim. B Y D Çin markası. Çin'de bir batarya üreticisi olarak, e, işletim yaparken daha sonradan otomobil piyasasına da yönelme kararı alıyorlar iki bin sekiz yılında. iki bin sekiz yılından beri elektrikli araç üretiyorlar Çin'de. Ee, Çin'e baktığımız zaman bu Çin ülkesinin Mercedes'i olarak adlandırılıyor. Yani gerçekten çok kullanıcısı var. Gerçekten de keyifli, rahat bir araba. Öncelikle baştan onu söyleyeyim. Birazcık araç donanımlarından bahsedeyim. altmış kilowattlık bir bataryası var. Bu L F P bir batarya türüdür. L F P batarya, lityum iyon batarya arasındaki farkları tam olarak bilmesem de L F P bataryanın biraz daha dayanıklı ve uzun ömürlü olduğunu söylüyorlar. Özellikle B D'de yok ama SsangYong Torres L F P batarya ve on yıla kadar batarya garantisi olduğunu söylemişlerdi. Yani bu gerçekten büyük bir, ciddi bir rakam ya da ciddi bir garanti. Şu anda B Y D'den bahsetmemiz gerekirse ben genelde uzun yolda kullandım. Şehir içinde de nadir de olsa şehir içinde de kullandım. Genelde şehir içi ortalamam on iki kilowatt. Bununla beraber şehir içinde beş yüz otuz kilometre bir menzile ulaştım. Yani beş yüz otuz kilometre gittim. Şehirler arası uzun yolda da üç yüz elli kilometre ile üç yüz yetmiş kilometre arasında gördüm. Hızım seksen doksan arasındaydı. Kilowatt olarak da uzun yolda on beş ila on yedi on sekiz arasında bir kilowatt değeri var. Şu anda da görmüş olduğunuz üzere şu anda İstanbul'dan Bursa tarafına doğru seyir halindeyim. on altı nokta ikilik bir kilowatt, on altı onda iki bir kilowatt tüketim değerim var. Araçtan genel anlamda memnunuz. Sadece tek sıkıntısı klima çok hızlı şarj bitiriyor. Klimadan yana birazcık sıkıntımız var. Olabildiğince açmıyoruz. Herhalde ilerleyen zamanlarda da bu konu hakkında e, yetkililer bir el atar diye düşünüyorum. Ama genel anlamda fiyata baktığımız zaman fiyat performans bir aracı, bir araç. Isı pompası var bu araçta. M G'lerde yok mesela. Togg'da yok. Tesla'da var. Ee, ısı pompası olması biraz daha bizim lehimize avantaj. Çünkü tamam belki Marmara bölgesi çok soğuk bir bölge olmasa da kışın bazen on dereceleri, bazen beş dereceleri görüyoruz. Araçta bahsetmek istediğim kör nokta asistanları var. Kör nokta uyarı asistanı, şerit takip asistanı var. Adaptif cruise kontrol var.